Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz dostlar, sıcak suyu açtığımız zaman yazlık konumda peteklerim ısınıyor. Bu neden olur? Bundan bahsedeceğim. Bu soruyla çok karşılaşıyoruz. Yani yazın yazlık konuma kombiyi aldığımız zaman mutfaktan veya banyodan sıcak suyu açtığınız zaman kombiye en yakın olan petekle ısınmaya başlıyor. Bunu neden yapar? Niye kombiyi sıcak suyu açınca petekleri ısıtır ve bunun çözümü nedir? Bunu anlatacağım. Öncelikle bunu anlatmadan önce kombimizin içinde bir tane parça var. Onu anlatacağım. Sonra o parça üzerinden neden olduğunu anlatacağım. Kombimizin içinde 3 yollu vana dediğimiz bir parça var. 3 yollu vana dediğimiz bu parça siz sıcak suyu açtığınızda kalorifer tarafını kapatıyor ve sıcak suya yol veriyor. Siz kalorifer tarafını açtığınız zaman bu sefer sıcak su tarafını kapatıyor ve kışlık konuma yani kalorifer tarafına yol veriyor. Sıcak suyu açtığımızda peteklerimizin ısınma sebebi de tam bu parçadan dolayı. Şimdi bu parçayı göstereceğim ben size, hem gösterirken de neden olduğunu tekrardan anlatacağım. Öncelikle kombinin içinde 3 yollu vana dediğimiz parça şu gördüğünüz arkadaki sarı parça. Bu da 3 yollu vana motoru. Biraz önce de anlattığım gibi sıcak suyu açtığımız zaman bu gördüğünüz sarı parça kalorifer tarafını kapatıyor ve sıcak su tarafına yol veriyor. Peki bu arızamız neden oluyor? Kalorifer tarafını tam kapatamadığı zaman hem sıcak suya hem de kalorifer tarafına gönderdiği zaman en yakın olan peteğimiz de ısınmaya başlıyor. Yani sizin sıcak suyunuzdan birazcık çalıyor bu parça, kalorifere göndermeye başlıyor. Eğer petekleriniz ısınıyorsa 3 yollu vana dediğimiz parçanın tamir edilmesi gerekiyor. Bu parça buradan sökülüyor ve iç tamir takımı değişiyor, tekrardan takılıyor. Siz kombiyi yaz konumuna aldığınız zaman kalorifer tarafını 3 yollu vana dediğimiz parça tam kapatamadığı için peteklerinize bir parça sıcak su kaçırıyor. Bundan dolayı da petekleriniz ısınıyor. Bunun da tek çözümü bir kombi servisinden yardım almanız gerekiyor. Gelen arkadaş 3 yollu vananızı tamir ettiğinde bu sorun ortadan kalkacak. Bu sorunla çok karşılaştığımız için bunu küçük kısa bir videoda anlatmak istedim. Eğer bu konuyla ilgili aklınıza takılan sorular varsa altta yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz bilgi videolarının devamı gelecek. O yüzden kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinize her zaman ihtiyacım var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.